Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Minecraft Alpha Build on bir nokta sıfır versiyon on bir nokta sıfır Alpha Build on bir çıktı arkadaşlar. Burada süre girince kasabilir. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Alpha Build on bir çıktı versiyon on bir nokta sıfır için. Bir önceki sürümlerde çıktı. Arkadaşlar Creative'e Survival'daki eşyalar eklendi. Bir de şöyle sorunlar oluyordu. Yani bazı yerlerde de söylediğim gibi. Büyük şey magmatik koymadı ama artık koyuyor arkadaşlar. Burada belki zombi de çıkartamadım. Evet arkadaşlar, gelen yenilikler bu kadar. Ay, özür dilerim. Gelen yenilikler bu kadar. Başka bir şey. Yani öncelerden ben hiç çekmedim zaten, kanalda yeni kuruldu. Bot geldi. Şey geldi, işte olta geldi. Squid yani mürekkep balığı geldi. Mağara örümceği, bir de magmatik geldi. Buna ek şey geldi. Bunda da yarasa. Başka Creative'e şu eşyalar eklendi. Yani Survival'daki her türlü eşya neredeyse. Arkadaşlar başka bakalım chestler açılıyor mu Creative'de? Hayır, yine aynı. Açılmıyor. Başka ne gelmiş? Evet arkadaşlar, redstone blok gelmişti. Balıklar. Arkadaşlar ben şöyle bir sorunla karşılaştım. Survival'da şey açmıyor. Hani balık tutmuyor. Atıyoruz oltaya ama yine de eline balık gelmiyor. İşte arkadaşlar ben şunu gördüm. Bunu öldürünce küçültmüyor, bölünmüyor yani. Bakın ölsün. Küçük diyor. Zaten burada bir şey. Dur bir, bir elimize alalım. İnşallah atmaz yani oyundan. Benim atabiliyor bazen. Bir saniye arkadaşlar. Ya da bir saniye değil arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Geliyorum. Hoşçakalın.